Evet, Barbie ambulans setimiz geldi.
Evet.
Çok güzel ya.
Evet, şöyle bir kutumuz var. Şu şekilde.
Evet büyük kutumuz bu şekilde.
Şurada içeriğini gösteriyor. İçinde neler olduğunu gösteriyor.
Evet.
İçinde ne yer var?
Aynı zamanda bu açılıyor değil mi?
Evet. Evet.
Anne bunu atar mısın?
Şimdi hemen açıyorum anneciğim.
Çok güzel.
Evet, şuradan.
Evet harika. Ambulansımız da geldi.
Yani. Şimdi ambulans.
Evet, bir de şöyle çevirelim.
Dur ben bir parça alayım.
Yine beğendin mi?
Aldım. Ama bu kadar ambulans bana yeter.
Ay, Çok sıkı yapıştırmışlar. Dur şöyle yapalım. Neye yeter anne? Dur elini bir dakika anneciğim.
O kadar, bu kadar ondan bana yeter.
Bu kadar oyuncak sana yeter mi?
Evet. Aa, şunu da.
Kocaman. Evet
Evet dur
Evet,
gördüğünüz gibi çok büyük.
vereceğim. Bir
bunu da.
Burada aparatları var.
saniye vereceğim anne.
Şimdi bu kadar.
Lina aparatları da çok güzelmiş.
Anne bunu, bunu istemiyorum.
Evet. Alacağım anneciğim bir saniye. Aa.
Ben bile imrendim.
Şöyle açılıyor arkası.
Evet.
Evet.
Arkada böyle yazıyor.
Şu şekilde açılıyor.
Oo,
İçinde çok şey var.
Evet aparatlarımız var.
mükemmel. Aa, Lina bakar mısın? Bu da iniyor böyle.
Bak bunu açtım.
İçinde inanılmaz aparatlarımız var.
Sedyemiz.
Yiyebilir Bunu su, bu böyle bir şey.
Şöyle aparatlarımız var.
Oo, evet.
Öyle aparatı.
Aa ne kadar güzelmiş Lina'cığım.
Evet ne kadar güzelmiş. Bu işte
Şey tamam onu bir yırtıyorum.
Hayatım sen bunu bir yırt. Ne ben çok beğendim. İnan, aa, lavabomuz bile var Lina'cığım gördün mü?
Şöyle değneğimiz var. Koltuk altı değneğimiz.
Evet, bastonumuz, koltuk değneği.
Hayır koltuk altı değil.
Aa burada da var. Ben vereyim Lina'cığım bir dakika. Tamam.
bu baston.
Şunlar birleşecek sanırım.
Evet o şey olacak, sedye olacak bunlar.
Bu.
Tekerlekli sandalye mi olacak acaba?
Biraz evet.
Bunlar da ne olacak?
Şöyle sabunluğumuz, çiçeğimiz.
Hı.
Bunu da açalım.
Aparatları çok hoşuma gitti benim.
Hı. Benim de işte hayatım. Aslında bu şey.
Şöyle bir aparatımız var. Şöyle bir aparatımız.
Öyle.
Hmm, evet.
O ne?
Şöyle bir e, <laughs> Barbie Legolu bir aparatımız var.
Balon herhalde değil mi?
Şöyle bir sandalyemiz var. Şöyle bir çantamız var.
Aa evet. İlk yardım çantamız çok güzelmiş.
Evet.
Ay sesini seçebilirim. Anne bunu koyabilir miyim?
Bir saniye anneciğim hemen koy.
Evet onu da koyacağız. Aa Lina bak burada sıvı sabunluğumuz bile var görüyor musun?
Evet baba ama. Bunu elimde kaldı anne.
Tamam sen koy.
Şöyle. Tamam anneciğim bir saniye. Şunları bir göstereyim. Şöyle bir aparatımız var.
Ama da Bablar çok gidiyordu.
Şöyle bir aparatımız
Evet.
Dede sen yetiştin.
var.
Bu da geçmiş olsun çiçeği herhalde.
Şöyle bir suyumuz var.
Evet.
Evet.
Orayı şunu.
Ah şöyle bir
Bu da sedyemiz. Aa inanmıyorum sedye çok güzelmiş.
iğne. İğne mi oluyor bu? Bu iğne oluyor aynen iğne
Yine.
Evet iğnemiz bile var.
şu var.
Bu da sedyemiz.
Her şey var.
Şimdi bunun birazdan tekerlerini takarız.
Aynen şu şekilde.
Anne bunu koyar mısın?
Lina şura çok güzelmiş gördün mü?
Şöyle bir arabanın aynası düşmüş.
Evet.
E, anne bunu koy.
Tamam anneciğim onu da koyacağım.
Elimde kalıyor.
Evet burada yapıştırma şeylerimiz var.
Stickerlarımız var.
Aynen onları da birazdan yapıştırırız.
Şöyle arabanın aynaları şunlardı.
Evet arabanın aynaları.
Hı hı.
Ay bunu koyar mısın?
Oo, şurada bak Lina.
Ya baba
Bakar mısın?
Aa, SC'mizin altı
böyle.
Tamam öyle yap.
da açılıyor. Çok güzelmiş Lina'cığım.
Anne, anne bunu koyar mısın?
Koyacağım anneciğim. İçine koyalım.
Bir.
Çok kapsamlı değil mi?
Bu balon Barbie
Bunu nereye koysak acaba?
Onu birazdan nereye yapacağımızı
balonu.
Hı hı, şeyden bakarız kataloğundan.
buluruz. İlk yardım lambası herhalde.
İlk yardım.
Yani.
Evet.
Şurası oturma yerleri sanırım.
Her şey mükemmel gördüğünüz gibi.
Evet oturmaya bunu anne bu neydi buraya?
Anneciğim bu katalogdan bakalım.
Aa burada da aparatımız kaldı.
Aa evet onları da hemen gösterelim.
Bunlar buraya. Bu buraya.
Hemen makas alıp geliyorum.
Bu buraya. Bunu yerine. Ay. Bu bunu yanlış yapmışım.
Aparatlarını çok beğendik fazlasıyla.
Dede bak bu yer kaldı. Dede bir de orasını yapmışlar. Gerçekten bu ambulans gider.
Şöyle bir ayıcığımız var.
Linacığım. Aa evet.
Bu da korkmayın diye aradık.
Şöyle bir ayıcık. Bir saniye Lina'cığım. Şöyle bir aparatlarımız var.
Evet böyle kalp atıp duruyor.
Aa tansiyon aleti.
Hı hı.
Tansiyon aleti.
Şöyle aparatlarımız var.
Evet öyle. Ya ben bakayım ya. Arabanın anıyım.
Hadi Linacığım oynamaya başlayabilirsin. Hayırlı olsun.
Dur ben de abiye bay bay yapayım. Anne bunu giydireyim misin?
Hı hı.
Kalbim.